Osman Bey Fransa'dan geldi. Bir prostat sıkıntınız vardı.
Bir gün Facebook'ta Doktor Bey'le Facebook'ta tanıştım yani. Dedim bir arayayım. Araştı, aradım telefonda. Allah razı olsun, telefonda konuşması bile beni telefonda ikna etti zaten. Ama o anlarda zamanım yoktu. Dedim bir yaz tatili olsun, bir görüşürüz. Aynı dediği gibi bugün tek bir şöyle bir görüşme için gelmiştik.
Anjiyo yöntemiyle embolizasyon dediğimiz bir yöntemle prostatik, prostatı besleyen atar damarları tıkadık. Yaklaşık bir saat sürdü.
Öyle bir şey.
Ağrısız, sızısız bir şekilde.
Hı hı.
Aslında bugün siz görüşmeye gelmiştiniz. Hadi gelmişken işlemi yapalım dedik. O da çok güzel oldu. Ee, şu an saat geç saat olduğu için dokuzu geçti. Sizi bugün burada misafir edeceğiz. Yarın sabah Eskişehir'e mi gideceksiniz?
Allah razı olsun. Daha bir gün daha kalacağım burada, bir iki gün.
Bir gün daha kalacaksınız. Nasıl geçti işlem? Şöyle bize kısaca özetlerseniz.
Vallahi Allah'a şükür çok iyi geçti. Hiç öyle bir ağrı falan hiç öyle bir şey hissetmedik. Allah sizden razı olsun. Çok memnun kaldık.
Hadi bakalım, inşallah tamamen şikayetlerinizin önümüzdeki günlerde azalmaya,
Sağ olun, çok sağ olun.
İnşallah.
önümüzdeki aylarda da tamamen yok olduğunu göreceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Tamam.